Tamam. Tamam. Tamam tamam. Tamam hadi görüşürüz. Tamam, sıkıntı yok, hadi görüşürüz.
Selamünaleyküm sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz. Neredeyiz? İzmir Torbalı Pancar'da arkadaşlar, kendi yerimizde şu anda sizlerle bu videonun başlangıcını yapmaktayız. Arkadaşlar hayvanlarımıza yemleme yaptıktan sonra hemen geçmiş olacağız İzmir Torbalı e, Karakuyu köyüne arkadaşlar. Kamuran abimizin yanına geçmiş olacağız değerli arkadaşlar. Şöyle dilerseniz arkadaşlar burada erkek toklarımız var. İçeride dişi kuzularımız var. Diğer arkada arkadaşlar erkek kuzularımız var. Ve tabii ki arkadaşlar bizde kurbanlık mal var diye başkasına hizmet vermeyeceğiz anlamına gelmiyor. Bize de zaten yakışmaz değerli arkadaşlar. Dilerseniz şimdi ben kendi hayvanlarımın fiyatlarını söyledikten sonra hemen geçelim Kamuran abimize. Arkadaşlar toklarımız yirmi iki ile yirmi sekiz bin T L arasında değişmektedir. Şöyle geçelim kurbanlıkla. Kurbanlık kuzularımız da arkadaşlar. Bunlar iki üç tanesi hariç diğerleri kurban olur. Bunlar da değerli dostlarım on üç ile yirmi bin T L arasında değişmektedir. Erkek dişi karışık olmak üzere arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlarım sizleri fazla videoda bekletmeden hep birlikte geçelim Kamuran abimizin yanına. Evet arkadaşlar geldik Torbalı Karakuyu köyüne. Kamuran abinin yanına geldik. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk abim. Hayır.
İyisiniz inşallah.
Allah'a şükürler olsun abi. Sizi görüp de iyi olmamak elde mi abi ya?
Sağ olun. Teşekkür ederim. Ee, işte her sene olduğu gibi Karakoyun girişine çamın altına dezgahımızı açıyoruz.
Evet.
Ee, hayırlısıyla üçüncü güne girdik. yirmi altıncı kişi şu an müşterilerimizi de gösterebilirsiniz. Müşterilerimizi gösterebilirsiniz değil mi?
Evet. Abi hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Burada müşteri abilerimiz e, geldiler. E, yirmi beşinci sattık üç günde.
yirmi beşinci iş saatlik abi.
Aynen. Çünkü uygun fiyata veriyoruz. Kalite e, veriyoruz. Yaylım hayvanı veriyoruz. E, nasıl yaylım? E, gece gündüz devamlı yayıyoruz. Son bir buçuk ay kaldı mı arpa ezme toklu e, tane karışık veriyoruz.
Evet abi.
Yani organiği bozmuyoruz.
Evet Kamuran abi.
Buyur abim benim.
Abi kaç adet malımız vardı ya?
E, yüz otuz yüz kırk tane hayvanımız vardı.
yüz otuz yüz kırk.
Aynen.
Maşallah baya bir satmışsın abi.
E, şu anda kırk kırk beş tane hayvanımız kaldı.
kırk beş hayvanımız kaldı şu anda.
Ee, aynen yaylım hayvanı, eski müşterilerimiz hep geliyor. Hatta cumartesi pazar bir yoğunluk olacak. Allah nasip ederse cumartesi pazar bitirme e, he, aynı hedefli ve hayal ediyoruz inşallah.
Hedefliyorsunuz. İnşallah inşallah olur abi.
Çünkü e, gece gündüz otlattık. E, beğeniyorlar, seviyorlar.
Evet.
E, güzel hayvanlar. Ha, görüyorsunuz. Hayvanlar cam gibi.
Yaylım hayvanı değil mi abi bunlar?
Yaylım hayvanı kesinlikle gece gündüz otlattık bunları.
Abi ne zamandan beri bizde dedik biz bunlara?
Nasıl?
Ne zamandan beri sizde dedi bu hayvanlar?
Bunlar kuzuyken aldım.
Evet.
E, çünkü büyük aldığım zaman adamın ne yedirdiğini, ne yaptığını bilemediğim için kuzuyken alıyorum. Müşterilere mahcup olmamak için, e, doğal beslemek için e, erken alıyorum. E, bakıyorum kendim.
Kendin besleyip müşterinin sofrasına sunuyorsun.
Aynen, aynen öyle.
Müşteriye sunuyorsun. Yani
E, fiyatları soracak olursan abime söyleyeyim.
evet abi.
Fiyatlarımız on yediden başlıyor.
Evet.
otuz civarında oynuyor.
on yedi ile otuz bin T L arası değişiyor.
otuz civarında oynuyor. Aynen. Ee, yüz yirmi, yüz on beş, yüz yirmi kilo atan e, koçlarımız var. Koç değil bunlar, toklu.
Toklu.
Yanlış anlamasınlar. Ha, kuzudan çıkmadı ha.
Kuzudan çıkma.
Yaylım olduğu için e, geliştiler.
Yaşında yani.
Aynen aynen yaşında kesinlikle.
Yaşında. Abi peki satılanlar eve mi gidiyor?
Satılana zaten aynen öyle. Burada strese sokmak istemiyoruz. Direkt çiftliğe geçiyor. E, kesime gidecekler var. Teslim edecekler var. E, sadece evde hatta satmadığımız e, bir on tane var. Onları da getireceğiz. E, satılanlar akşam komple hepsi dama geçecek. Orada kesimhanemiz var. E, komple fayanslı, e, sisteme uygun, e, her şey tertemiz e, yapılmış şekilde e, kesim yapıyoruz. Kesim ücreti genellikle kasap, temiz hijyen yapan kasaplarla anlaşıyoruz. Kesim ücreti alan kurban alan kesim ücreti belediye ne talep etmişse o talep üzerinden ödemesi yapıp kurbanlığını kesiyor.
Evet. Şunu mu anladım abi? Ee, kasabı getiriyorsunuz. Kesimhaneniz var.
Aynen aynen.
Ama e, müşterilerimize pazarlık yapma şansı da bırakıyorsunuz. Örnek diyorum.
Kesinlikle.
E, belediye bin beş yüz açıkladıysa kendileri bin de verebilir, bin beş yüz de verebilir.
Aynen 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 aynen. bin üç yüz, bin iki yüz aynı o kasabın, e, işte, gerçi bizim kasap çok anlayışlı bir insan.
bin iki yüz de verebilir.
Temiz, e, İslami kurallara çok dikkat eden. Hatta kesim yaptı vekalet verdikten sonra diyor ki abim yukarıda misafirhanemizi buyurun iki rekat şükür namazını da kılın diyor yani kendisi. Ve çok temiz bir şekilde kesiyor.
Evet.
E, bir de isterseniz te-, e, telefon numaramızı verelim.
Onu açıklama kısmına bırakırız abi. Ya da buyur abi.
Tamam abi.
Sen buradan da söyle abi.
Ee, telefon numaram, benim adım Kamran Köstekçi. Karakuyu, e, Torbalı Karakuyu'da oturuyorum. E, telefon numarası sıfır beş yüz otuz yedi beş yüz doksan üç kırk dört seksen dokuz sıfır beş yüz otuz yedi beş yüz doksan üç kırk dört seksen dokuz.
Teşekkür ettim abim.
Ben teşekkür ederim.
Evet abi şöyle uzağa aldık. Hayvan biraz ufak görünüyor böyle ama yapacak bir şey yok.
Hı. Evet.
Abi örnek diyorum, şu hayvanımıza ne istiyoruz? Örnek şu, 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 şu.
Şu baştaki şu o e, seksen seksen beş kilo civarında e, yirmi altı yirmi yedi bin lira istiyoruz.
yirmi altı yirmi yedi bin T L istiyoruz.
Aa, aynen. E, e, gelen müşterilerimiz tabii biz yirmi altı yirmi yedi bize kırk da isteyebiliriz ama e, şimdi e, bir şeyin e, bedeli vardır. Alım gücü müşteri gelip tabii tabii kesinlikle müşteri ben isterim yüz lira verim ama şimdi hakkı neyse odur.
Bir, her bir malın bedeli var, alım gücü vardır. Ben isterim diyorum. Gelen adam pazarlık yapsın diyor.
Müşterimiz geldiği zaman e, pazarlığını yapacaktır. E, uygun fiyata ayarlarız inşallah.
Aynen, mutlak pazarlığını yapsın arkadaşlar.
Kesinlikle kesinlikle.
Yani bizler otuza değil de kırka satmak isteriz.
Peygamber Efendimiz diyor pazarlık sünnettir.
Onlar da, onlar da o, aynen onlar da otuza değil de örnek diyorum ona almak ister.
Şu andaki gösterdiğiniz hayvanımız e, doksan beş doksan altı kilo.
Pazarlık sünnettir abi. Evet.
Belki bir ihtimalle yüz kilo da olabilir.
doksan beş doksan altı kilo. Evet.
E, tartmışız genellikle çoğunu baskülle. E, şimdi baskül istemedikleri için biz kafa hepsini tarttık e, genelde.
Evet. Evet.
E, mahcup olmayalım. Tahmini ona göre fiyat çıkartıyoruz.
Evet arkadaşlar, bunlar kurbanda bu kilolar, onu da söyleyelim. Ve mallar yaylım malı arkadaşlar, sıkı.
Ve bir de şu var abime söyleyeyim.
Sıkı.
E, şimdi dedim ay boyunca bakacağım. on beş yirmi kilo tekrar ek üstüne gelecektir. O da benden oluyor.
He, sen onu onu katmıyorsun o zaman.
Helal hoş olsun. Tabii canım, şu andaki kilosun diyorum.
Şimdiki kilosunu diyorsun. Evet.
O zaman e, ne aldıysa e, helal hoş olsun.
Senden gidiyor. Helal hoş olsun.
Aynen öyle.
Şimdi ne veriyorduk abi hayvanlara? Hayvanlar gerçekten sıkı.
Hayvanlara ben e, ge- gece gündüz sıcakta değil bir de yağmurda değil devamlı dışarıda e, yaydım. Ondan sonra içeriye kapatırken e, arpa flex, toklu tane, toklu palet. Başka bir yem karıştırmadım. Ama ekseri arpa ezme olarak e, tercih ettik.
Yani herhangi bir e, arpa posasıdır, üzüm posasıdır, anason posasıdır.
Kesinlikle yok. Yok yok yok.
Yani sılaçtır. Herhangi bir,
Sevmem zaten, kaliteyi bozuyor. Müşteri seneye de kapımızı çalmaz bu sefer.
aynen.
Tuz önlerine devamlı. Tuz eksik etmiyoruz ete tat versin diye.
Lezzet önemli abi.
Kesinlikle. Allah senden razı olsun.
Abi örnek yok. Satılanlara hiç karışmayalım. Şu hayvanımıza ne istiyorduk abi? Şu hayvan.
Ona ona yirmi sekiz diyoruz.
Arkadaki şu. yirmi sekiz diyoruz. Evet arkadaşlar, sizleri duyar gibiyim. Ya yirmi sekiz dana mı alıyoruz? Şimdi arkadaşlar abimiz ne dedi?
Evet.
Çok güzel bir cümle kullandı. Ben isterim. Ben kırka da satmak isterim. Onlar ona da almak ister.
Aynen aynen.
Gelsinler üç aşağı beş yukarı pazarlığımızı yaparız.
Kesin. Bir de kilo belli. Ben zaten onları tarttığım için e, demin gösterdi yine o doksandan e, canlı olarak doksandan daha fazla.
Evet.
Daha ufakları var, on yedi on sekiz olan e, hayvanlarımız da var.
Onlardan da tercih eden varsa bütçeye göre. Ha şu var, gerçek samimi olarak benim gücüm yetmiyor, keseceğim ama ee, inan ki bana yardımcı ol diyen maliyetine de verdiğimiz kurbanlıklarımız var.
Yeter ki kestirsin.
Öyle yaptık. Demin siz kendiniz gördünüz.
Evet abi.
Gitti geldi gitti, mecbur kaldım. Dedim kardeşim tamam madem öyle maliyetini hesapladık. Kardeşimize verdik.
Allah razı olsun. Allah kestirmeyi nasip eylesin inşallah abimize.
Aynen öyle.
Abi bunlar da bir alt kademede değil mi abi?
Bir daha kademe <laughs> de teli şey çeperi koparmışlar, birkaç tane diğeri de karışmıştı içine.
Evet. Kotrayı koparıp içine kaçmışlar değil mi abi?
Evet. Burada e, kiler genellikle on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki civarında, yirmi üç civarında oynuyor ama e, dolu hayvanlar. Bunlar da büyük.
Hayvanlar güzel abi.
Aynen, Allah razı olsun. İsterim herkes kessin. Ben de almayın. En uygununu alın. İnşallah nasip olur. En doğalını, kokmayan, e, sılajla, posayla, şeker pancarı beslenmemiş doğal hayvan alın. Ben de almayın. Kimde alırsa alın, en iyisini alın.
Kaliteye alın.
E tabi şimdi kurbanlık bu ya.
Sağlığınızı düşünün diye diyebilir miyiz abi?
Sağlık artı bir de alan insan Allah razı olsun desin yani.
Aynen abi.
Odur.
Yani damak tadı diye bir şey de vardır.
Kesinlikle zaten benim niyetim bir yirmi gün kala bitirdiğim zaman dışarıdan mal almam. Çünkü kendi beslediğim malın dışına aldığım zaman müşteri kaybederim. Seneye talep varsa çoğaltırım. Bu sene biter.
Üstüne koyarsın.
Aynen, kesinlikle. Bir daha talep yükselirse bir daha bir tık daha yükseltirim. iki yüz, iki yüz elli, üç yüze çıkarım yani. Ama sonradan almam.
Evet.
Sonraki mal kim ne yedirmişse bilemem.
Yani bu yıl bu yıl e, bu satılırsa ilave etmeyeceksin.
Kesinlikle. Ve takip etsinler de etmem.
Evet. Abi sen malın o zaman on beş güne kalmaz, kesin biter ya.
İnşallah. E, niyetimiz de o.
Cümlemizden inşallah cümlemizden. Abim eklemek istediğin bir şey var mıdır abi?
İnşallah. Vallahi emeğinize sağlık. İnsanlarımızı e, bilgilendiriyorsunuz. E, herkes e, umduğunu bulmaya çalışıyor. Kandırılmadan kalitenin e, nerede olduğunu öğrenmeye çalışıyor. Pazara giderken e, adam on beşlik hayvana yirmi diyemiyor. Çünkü diyor ki Ceyhan Ece dedi ki işte falan yere gitti on beş dedi. Ya da yirmi dedi. Siz niye otuz diyorsunuz? Oradan insanlarımız biraz bilgilendiriyor. Çünkü para kazanmak gerçekten kolay değil.
Kolay değil abi, kolay değil.
E, zahmetli bir şey.
Evet ya şimdi şu olur abi, bizim amacımız gerçekten hizmettir. Şimdi e, bende de hayvan var. Başkası olsa gelip kuzu çekmez.
Ay ben de onu zaten diyecek.
Abi kendi nasibini yer.
Helal olsun ya.
Herkes kendi nasibini yer.
Herkes yapmaz.
Şimdi abi bu dünyadan göçüp gideceğiz. İnsanlarımıza ne yaptık?
Kesinlikle.
Benim elimde de bu geliyor.
Aynen öyle.
Bunu yapıyorum abi.
Kesinlikle.
Kimseden de herhangi bir
Ne mutlu. Ne mutlu.
Ne mutlu.
Şeyde küçük başta İzmir'de. E tabii ki dışarı gittiğimiz zaman almadan da olmaz. Biz de kuzu beslemiyoruz, çocuk besliyoruz abi.
Ya şimdi aslında senin e, niyetin hayvan beslemek değil. Şimdi bu için bu kokuyu almışsın ya, mecbur bırakıyorsun, alıyorsun, uğraşıyorsun, bu sefer insanlara uygun bir şekilde sunmaya çalışıyorsun ve benim malım var.
Aynen.
Her gün de kendi malını gösterebilirsin.
Abi benim amacım şu abi.
Yapmıyorsun.
Şimdi örnek diyorum. E, benim evime gelen yani bayramlaşmaya geldiğini varsayayım.
Helal olsun.
Kurbanı temin edeyim. Benden kurban kessin. Hem yiyelim, içelim, bayramlaşalım.
Ne mutlu.
Kurban e, vazifesini de yapsın arkadaşlarımız, değerli takipçiler.
Aynen. Bir dost kazanmış oluyorsun.
Bir dost kazanalım abi.
Evet.
Parayı biz her gün kazanabiliriz.
Aynen.
Dost kazanabilir miyiz? O önemli.
Kesinlikle. Öyle. Allah yardımcınız olsun.
Evet abim. Cümlemize inşallah. Yani gerçekten samimiyetine abi güveniyorum. Güzel mallar beslemişsin.
Allah razı olsun.
Hatta ben de biliyorum yaklaşık bir yıldır bu mallar sende. Kurbandan çıktığın gibi mal topladın.
Aynen aynen. Beraber aynen pazarda konuştuk, o zaman aldım.
Evet. Pazarda konuştuk, ben toplayacağım dedin abi.
Hatta pazarda almadım bunları. Direkt e, gittim e, topladım. Çiftliklerden topladım. Çünkü e, risk almak istemedim.
Evet.
Hastalık hastalık yok.
Bir de Kamuran abi şimdi biz e, hile peşinde değiliz abi. Örnek veriyorum şöyle alttan tutmuyoruz kamerayı.
Çok şükür.
Malı büyütmüyoruz şu şekilde arkadaşlar. Biz yukarıdan tuttuğumuz için insanlar bu sefer ne diyor?
Aynen. Allah razı olsun.
Ya diyor, örnek diyorum doksan kiloluk hayvana o hayvan diyor elli kilo. Ya abi ben şimdi örnek diyorum.
Evet.
Şimdi ben şöyle şu hayvanı şöyle tuttuğumuzda örnek diyorum. Şu şekil, evet şu hayvan şu anda elli kilo. Şöyle tuttuğunda abi al sana doksan kilo, seksen beş kilo, yüz kilo.
yüz kilo.
Yani biz bunu yapmak istemiyoruz.
E, ne mutlu.
Neyse o o nedenden dolayı biraz sıkıntı yaşıyoruz.
Allah razı olsun. Var.
Yani insanlar siz abartıyorsunuz diyor. Ben de diyorum ki abim örnek diyorum gel sana baskül satayım. Bana diyor kaç kilo gelecek diyor.
Aynen aynen.
Kaç kilo tahmin ediyorsun diyor. Ben tahmin etmiyorum. Tartmışım. Gel dedim. Al karlı çık.
Aynen öyle.
Ben zarar edeyim.
Kesin ben de öyle diyorum.
Aynen.
Benim tartım var çiftlikte. Baskül iki yüz metre ileride baskül aldım. on altı bin lira. Fiyatını da söyleyeyim. Ha şey yapan kardeşim aynı dedim kilo çıkmasa e, ben hediye olarak bırakırım.
Aynen. Ya şimdi fazla şey yapmanın bir anlamı yok. Örnek diyorum bir kilo dersin adam yok derse kardeşim gel sen kiloyla mı almak istiyorsun?
Kesinlikle. Ha şimdi bir iki kilo beklemiştir.
Gel aynı.
on beş gün üç beş kilo üstüne gelmiştir.
Ya tabii
E, duraklamış bir kilo eksilmiştir, onu bilemeyiz.
ister istemez değişir o. Ha şu da var. Şimdi arkadaşlar tabii ki e, kurbanda kiloya belki girmek mantıklı değil ama örnek diyorum bu hayvanlar yaylım hayvanı. Daha kilo kilo almaya müsait bir ay var daha.
Ağır atıyor.
Yani kiloyla almış olursanız bir ay boyunca bu kuzular, bu toklar sana çalışır. Yani arkadaşlarımız alırsa.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama ayakta aldıklarında kuzu bir ay boyunca onlara çalışır.
Şimdi bir kurbana yakın aldığı zaman eğer e, bitmediğini düşünelim. Ne olur? E, pahalı almış olacak. İsterse baskül e, iki yüz doksana üç yüze insin.
Evet.
Çünkü o kilodan on beş yirmi kilo üstüne eklediğim zaman benim cebime girmiş olacak.
Aynen doğru.
Şimdi aldığımı bu şekilde.
Aynen. Ama canlı aldığı zaman örnek diyorum E, ama çoğu arkadaş da gerçekten kilo muhabbeti yapmadı.
Hı?
Tebrik ediyorum onları.
Evet.
Yemi sen vereceksin, eti onlar alacak.
Öyle abi. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Canlı da bu.
Şimdi biz bu işi yapıyorsak bazı şeylere katlanacağız.
Aynen abim. Abim teşekkür ettim. Ağzına yüreğine sağlık abim.
Rica ederim. Allah razı olsun, sağ olasın.
Sağ ol, var ol. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizleri takip etmeyi unutmayın. Abim var mı bir istek arzun?
Allah Allah razı olsun.
Eyvallah cümlemize inşallah.
Allah razı olsun. Herkesi e, hayırlısını, layık olanını almayı nasip etsin Allah.
Amin. Amin.
Tek odur.
Amin.
Yapacak bir şey yok.
Evet, bir sonraki videolarda görüşmeye denk kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.
Sen bir